Yani burada anlatılmak istenen İhdinas sıratal müstakim, o dost doğru yol olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Urvetul vuska, en sağlam kulp, yapışırsanız kurtulacaksınız dediği Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Sıdkı getiren kişi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Nimetleri sayılamayacak, Allah'ın kendisine verdiği nimetleri sayılamayacak olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Kadı İyaz Hazretleri Şifa-i Şerif'te Efendimiz öyle anlatıyor ki, ya var ya, duruyorsun duruyorsun bir daha aşık oluyorsun. Duruyorsun duruyorsun bir daha aşık oluyorsun. Şifa-i Şerif hakikaten şifa ya, değil mi? Fark ediyor musunuz? Böyle maddi manevi gönül ferahlığına, ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıdıkça, hukukunu bildikçe, Resulullah'tan bahsettikçe inşallah o rahmetten istifade niyetiyle de dinleyelim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Ve kad ruwiye an Umar'a radıyallahu ennehu kal min fadiletike indallahi en ceale ta'atike ta'ateh fekale men yuti'ir rasule fekad ata'a Allah. Hazreti Ömer radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. O şöyle demiş e, Hazreti Ömer Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ya Resulallah, senin Allah katındaki değerin var ya diyor. Nedir bu? Allah diyor kendine ibadeti sana ibadet e, saymış. Şey, sana ibadeti kendine ibadet saymış. Sana kim itaat ederse kendisine itaat etmiş saymış olması var ya, bu çok kıymetli bir şey buyuruyor. Ayet-i kerimede de kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiştir buyurulmakta. Ve vakat gâle kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. Ayet-i kerimesi var. Burada da e, kim Allah'ı sevdiğini iddia ediyorsa e, o zaman ne yapsın? Bana tabi olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor bunu tabi. Bana tabi olsun ki Allah da onu sevsin ve günahlarını affetsin diye söylemesi var ya diyor Hazreti Ömer. Bu, bu ayetler işte senin kıymetini anlatıyor. Ruye ennehu lema nezelet hadihil ayetu kalu. E, bu ayet indiğinde, yani bu ayetler kim Allah'a peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. İşte peygambere e, Allah'ı seven, sevdiğini iddia eden, Allah'ı sevdiğini söyleyenler peygambere tabi olsunlar. Bu ayetler indiği zaman Ee, inne, müşrikler şöyle bir yaygara koparttılar. İnne Muhammeden yuridu en nettehidehu hananen kema ettehadetin nesara İsa. Ee, diyorlar ki nasıl ki Hristiyanlar Hazreti İsa'yı hanan edindiler. Yani böyle bir e, rahmet vesilesi, bir bereket vesilesi, bir yarı ilahlık hali, böyle onu insanlardan alıp da bir ilah gibi bir konumlandırma yaptılar ya diyor e, Hristiyanlar Hazreti İsa için. İşte diyor bu Muhammed de sallallahu aleyhi ve sellem kendisini böyle bir konuma koymak istiyor. Kendisinin prestijini artırmak istiyor. İnsanlar arasından sıyrılıp da farklı bir yere konumlandırılmak istiyor. O yüzden bu ayetleri okuyor deyince fenzelallah, Rabbimiz şöyle bir ayet indirdi. Kul adiullaha ve rasul. O zaman Allah buyurdu ki Allah'a ve peygamberine itaat edin. Araya hiçbir kelime de koymadı. Sadece vav atıf harfiyle beraber Allah'a ve peygamberine diyerek daha da yakınlaştırdı. Öbüründe men yudi'ir rasule fakat ata Allah. Kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat eder diye bir ifade vardı. Bu sefer onların tamamını Rabbimiz aradan çıkarttı. Men yudi'ir rasul şey kul adi'ullaha ve rasul. Allah'a ve Resulüne itaat edin diye. Fakarane ta'atahu bi ta'atihi ragmen lehum. Bu müşriklere rağmen Allah onlar e, peygambere taatı kendine taat saymıştır. Ve kad ihtelefel müfessiruna fi ma'na kavlihi fi ummil kitab. E, müfessirler Fatiha suresindeki bir ayeti tartışıyorlar. Bakın burası önemli. Fatiha okuyoruz, dinliyoruz. Aklımıza bu gelebilir. İhdinas sıratal müstakim. Ya bizi müstakim olan dosdoğru yola ulaştır Allah'ım diyoruz ya. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Nimet verdiklerinin yoluna. Ondan sonra gayril mağdubi aleyhim veleddallin. O işte gadab ettiklerin yani Yahudiler, veleddallin sapıtmış olanlar yani Hristiyanlar. Bunların E, tam tersi. Bunların yollarına ulaştırma da bizi nimet verdiklerinin dosdoğru yollarına ulaştır Allah'ım diye duamız var ya. İşte buradaki sırat-ı müstakimi tartışıyorlar. O doğru yol hangi yol? Doğru yoldan kasıt ne? Bu doğru yolu nereden bileceğiz? Fekale Ebu'l Aliye vel Hasanul Basri, Hasan-ı Basri ve Ebu'l Aliye demişlerdir ki as-sıratul müstakimu huve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sırat-ı müstakim dediğin şey nedir biliyor musun diyor. Resulullah'ın ta kendisidir işte. Sen o Fatiha'da günde kırk kere naz okuduğuna sırat-ı müstakim işte Fatiha'da işte o Resulullah'tır. Sen Resulullah'ın hayatını yaşadın mı? İhtina sırat-ı müstakim olur. Yok yaşamadın mı? Gayril mağdubi aleyhim olabilir, Allah muhafaza. Yani Allah korusun. Evet. Ve hiyar ehli beyti ve ashabuhu, ve onun ehli beytinin ve sahabelerinin e, seçilmiş kişileri. Hakâ anhuma Ebu'l Hasan el-Maverdi. E, İmam Maverdi anlatıyor. Ve hakâ Mekkûn anhuma nahve. Ve kâle huve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahibahu Ebu Bekir ve Ömer. Bunlar da diyorlar ki bu sırat-ı müstakim dediği şey Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun iki sahibah, iki arkadaşıdır. Kim o sahibeyn dedim iki kişi anlaşılır. Kimdir onlar? Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ve haka Ebu Leyth es-Semerkandi mislehu an Ebil Aliye. Ebu Leyth es-Semerkandi de bunun bir benzerini söylemiş. Fi kavli sıradallezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Kâle febelaga zâlikel hasene. Kâle sadaka vallahi ve nasaha. Bu tabi Hasan-ı Basri'ye ulaştığında diyor ki vallahi doğru söylemiş diyor ya Ebu Leyth es-Semerkandi. Yani diyor gayet doğru vallahi. Bu, bu diyor çok isabetli bir tefsir olmuş diyor. Helal olsun falan. Ve hakal Maverdi zâlike fi tefsiri sıradallezine en'amte aleyhim. Bunu nereden öğreniyoruz? Maverdi'nin tefsirinde sıradallezine en'amte aleyhim ayetinde bunu böyle anlatmış. An Abdurrahman İbni Zeyd. Şimdi burada tabi e, Kadı İyaz Hazretleri şey yapıyor. Bir şimdi e, senet verecek. Kafamdan atmıyorum diyor yani, ben sizin gibi öyle e, birinden duydum da şöyleymiş falan değil. Kimden duyduğunu, kimden, kimden, kimden bak şimdi dayanacak da peygambere kadar. Ve haka Ebu Abdurrahman Es-Sülemi an ba'dihim fi tefsiri kavlihi fakat istemseke bil urvetil vuthqa ennehu Muhammedun ve gîle el-İslam. Şimdi Ebu, o da diyor Ebu Abdurrahman Es-Sülemi'den, o da bazılarının fi tefsiri kavlihi. Bir ayet-i kerime var Lokman suresi. Fakat istemseke bil urvetil vuthqa. O sağlam kulp. Onlar ki yani işte iyi davranışlar içerisinde kendini bütünüyle Allah'a veren o insanlardan bahsediyor bu ayet-i kerimede. Onlar sağlam kulpa yapışmışlardır. O Müslüman muttaki, hakiki Müslümanlardan bahsederken onlar sağlam kulpa yapışmışlardır. Buradaki sağlam kulpu konuşuyorlar şimdi de. Acaba bu, bu nedir? Sağlam kulpu arayacaklar, yapışacaklar. Derler, demişler ki ennehu Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. İşte tam da Muhammed Mustafa'dır. Ona yapışırsan Allah'ın izniyle fakat istemseke bil urvetil vuthqa. Ve gîle el İslam, kimisi de İslam'dır demişler. Ve gîle şehadetut tevhid, kimisi de tevhidi, tevhide şahit olmaktır buyurmuşlardır. Hepsi de aynı yola çıkar mı? Eyvallah. Ve gâle sehlun fi kavlihi ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Gücünüz yetmez. Aciz kalırsınız. Ayet-i kerimesi var İbrahim suresinde. Gâle demişler ki bunu tefsir ederken de şöyle demişler. Ni'metuhu bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Sayılamayacak bir nimet varsa o da kime yapılan nimetlerdir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ona verilen nimet kimseye verilmedi. O yüzden hiç sayamayacaksa o sayamayacak buyurmuşlardır. Ve gâle vellezî câ bis-sıdkı ve saddaka bihi ulâke humul muttakûn. Zümer suresinde de böyle bir ayet-i kerime var. Ne buyurur bu ayet? Kim o işte e, Doğruyu getiren, sıdkı getirenler, sıdkı getirenler ve onu tasdik edenler. Onlar işte muttakilerin ta kendileridir. Şimdi burada ekterel müfessirine ala ennellezî câ bis-sıdkı huve Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Müfessirlerin birçoğu bu doğruyu getiren kimdir? Vellezî câ bis-sıdkı. Doğruyu getiren diye bir şey söyledi ya. Sıdkı getiren, doğruyu getiren kişi bu kimdir diye sormuşlar. Çoğunluğu şöyle cevap vermiş. Huve Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. O Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Ve gâle ba'duhum, bazıları da demişlerdir ki ve huvellezî saddaka bihi. O e, bunu tasdik edendir. Câ bis-sıdkı ve saddaka bihi. Tasdik edenin. Yani Allah'a inanılacaksa en güzel kim inanır? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Allah anlatacaksa en güzel kim anlatır? Yine Muhammed Mustafa. Ve buraya sadaka bit tahfif, sadaka bi tahfif, bit tahfif vellezî câ bis-sıdkin diye de okunmuş bazı kıraatlerde. Ve gâle gayruhum ellezî saddaka bihil mu'minun. Ve kimileri de demişlerdir ki e, müminlerin kendisiyle tasdik ettiği kişidir ki o kimdir? Ve gîle Ebu Bekir'in ve gîle Aliyyun ve gîle gayru hâzâ minel akval. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kim vasıtasıyla kimler tanımıştır? İşte Hazreti Ebu Bekir vasıtasıyla tanımıştır. Hazreti Ali vasıtasıyla tanınmıştır ve bazıları da başka şeyler söylemişlerdir. Bunlardan hariç bir şey demişlerdir. Yani burada anlatılmak istenen İhdinas sıratal müstakim, o dost doğru yol olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Urvetul uthqa, en sağlam kulp, yapışırsanız kurtulacaksınız dediği Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Sıdkı getiren kişi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Nimetleri sayılamayacak, Allah'ın kendisine verdiği nimetleri sayılamayacak olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Kadı İyaz Hazretleri Şifa-i Şerif'te Efendimiz öyle anlatıyor ki ya var ya, duruyorsun duruyorsun bir daha aşık oluyorsun. Duruyorsun duruyorsun bir daha aşık oluyorsun. Mübarek yazmış yani. An mücahidin fi kavlihi ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Allah'ın zikriyle ancak kalpler mutmain olur. Kalpler ancak, kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Allah'ı zikretmekten kasıt demişlerdir. Kâle bi Muhammedin ve ashabi. O Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i anmak, hatırlamak, onu anlatmak, onu söylemektir demişler.